Hanımefendi. Arkadaşlar hazır mıyız?
Tamam.
Değerli hazırım. Sizdeyiz. Görünüyor herhalde, evet.
Ses. Değerli basın mensupları, kıymetli can dostlarımız, değerli güvenlik güçlerimiz, tüm arkadaşlarımızı sevgi ve saygı, saygıyla selamlıyoruz tüm canlarımız adına. Bugün burada tüm Türkiye ile birlikte eş zamanlı olarak basın açıklamamızı yapmak için toplanmış bulunuyoruz. Hepinize canlarımız adına tek tek teşekkür ediyorum. Umarım bu hassasiyetimizi Urfa'mız, değerli arkadaşlarımız, değerli insanlarımız da bizimle birlikte bu hassasiyeti gösterirler. Sokak hayvanları sahip, sahipsiz değil, basın açıklamamıza tekrar hoş geldiniz. Bugün ses. Bugün bu bir Müslüman ülkeye, bir uygar ülkeye ve bir hukuk devletine yakışmayacak biçimde merhamet, sevgi ve insanlık duyguları taşlaşmış yüreklerini terk etmiş, adeta cinnet geçiren küçük bir azınlık olan kanlı bir şer çetesi zavallı sokak köpeklerine toplatılıp öldürülsünler diye savaş açmış durumda. Ne yazık ki bu kanlı şer odakları devlet bizim arkamızda diye cüretkarca açıklamalar yapabilecek kadar gözlerini kan bürümüş durumdalar. Devletin ilgili kurumları ise sokak hayvanları sorununun tek sebebi bakım evi kurmayan, kısırlaştırma yapmayan belediyeler olmasına rağmen bazı siyasilerin ve odakların etkisiyle hedefe hayvanların toplatılması ve öldürülmesini koymaya devam ediyor. Sayın Bakanımız Vahit Kirişçi'ye defalarca çözüm sürecinde sivil toplum kuruluşlarının, gönüllülerin görüşlerini alması çağrımız dikkate alınmadı. Sayın Sayın Cumhurbaşkanımızın örnek gösterdiği Konya Büyükşehir Belediyesi'nde köpeklerin kafalarına küreklerle vurularak öldürüldüğü görüntüler yurt çapında büyük infiale sebep oldu. Bu barınağın büyük yaşam alanlarına doldurulmuş binlerce köpeğin aç sefil durumda ölen başka köpekleri yiyerek yaşamlarını sürdürmeye çalıştığı, orayı ziyaret eden gönüllülerce bizzat tespit edildi. Buna rağmen ses, ses. Buna rağmen Sayın Bakan Vahit Kirişçi hayvanları ormanlara kurulacak dev barınaklara sürgün etme gibi katliam ve üremede artış getirecek vahim yanlışları yanlış kurumlar ile gündeme getirmeye devam ediyor. Belediyelerin görev ihmallerinin bedelini Belediyeler kısırlaştırma yapmadığı için bu dünyaya kendi iradeleri dışında gelen hayvanlara ödettirmeyeceğiz.
Saçlarım bozuldu.
Sonuna kadar hayvanların yaşam hakları için mücadele edeceğimizi gerek kurumlara gerekse köpekler öldürülsün diyen kanlı şer odaklarına buradan bir kez daha haykırıyoruz. Bu belediye gerçeği çerçevesinde aşağıdaki ana başlıklar olarak yazılan gerçek tespitlerin gerek kamuoyunca gerekse kurumlarca dikkate alınmasını önemle uyarıyoruz. bir. Resmen zehir ve kıyma alarak yüz yıl boyunca zehirleyerek öldüren belediyeler, iki bin dört yılında çıkan beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'ndan on sekiz yıl geçmesine rağmen hala daha bakım evi kurmadılar. Hayvanları toplarken birazını öldürüp kalanları da başka şehirlere, kırsala, çöplüklere atmaya devam ettiler. iki. Bu dönemde Konya, Balıkesir, Denizli, Samsun, Trabzon, İstanbul, İzmir, Aydın, Gaziantep, Erzincan, Kocaeli, Mersin ve Beykoz gibi büyük yaşam alanlı dev bakım evleri yapılan şehirlerde bir taraftan katliamlar devam edip bakım evlerinde hayvanlar aç susuz ölümlere mahkum edilirken sokak hayvanı sayısı dev bakım evlerine götürmek bahanesiyle ilçelerin birbirlerine köpek atmaları sebebiyle patlayarak, artarak devam etti. Bütün belediyelerin kendi sınırları içinde kısırlaştırma üniteleri, bakım evleri kurmaları hükmü maalesef yeni yedi bin üç yüz otuz iki sayılı yasada belediyelere üç dört yıla yakın süreler verilerek ötelendi. Türkiye'deki dokuz yüz on altı ilçe her gün on kısırlaştırma yapılsa bir yılda iki milyon yüz doksan sekiz bin dört yüz kısırlaştırma sadece ilçelerde olabiliyor. Bunun yanında seksen büyük şehir ve il günde ellişer kısırlaştırma yapsalar
Böyle bir basın açıklaması görünüyor.
yılda dokuz yüz altmış bin kısırlaştırma il ve büyük şehirlerde olur. Yılda yaklaşık üç milyon civarında köpek kısırlaştırılır ve köpek nüfusu hızla azalmaya başlar. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre düzenli kısırlaştırma ile her yıl sayıda yüzde otuz oranında azalma olacağı düşünüldüğünde sorunun iki yıla kalmadan büyük ölçüde kontrol altına alınacağı açıktır. Tek çözüm olan kısırlaştırma ile iki yılda üreme kontrol altına alınabilecekken Tarım Bakanlığı ve bazı siyasiler, özellikle altını çizerek belirtiyorum, kanlı şer çetesini de yanına alarak ormanlara Dev barınaklara toplama öldürme odaklı çalışmaları ısrarla sürdürmektedirler. Bu tespitler çerçevesinde ilgili herkesi uyarıyoruz. Kadim kültürü merhamet olan Anadolu insanları ve biz yüreğini bu hayvanlar için ortaya koymuş gönüllüler, bir hukuk devleti olan Türkiye'de bu hayvanlara katliamlar, zulümler, ölümler getirecek hiçbir uygulamaya izin vermeyeceğiz. Teşekkür ediyorum.